Selam arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Dün akşam Instagram üzerinde size bir yayın açtım ve dedim ki ben bundan sonraki videoda neyi anlatayım diye. Ve sizler de birçok fikir verdiniz. Ardından da bunu dörde indirdim ve dedim ki hız kesmeyelim, bir anket de yapalım, bu dörtten birinciyi seçelim diye. Ve on altı otuzda da bu seçimler bitti. Ardından en çok kazanan konu da kitap okuma alışkanlığı nasıl kazanılır, ben nasıl kitap okuyabilirim oldu. Şimdi bugünün videosu, bunun videosu da bunun üzerine olacak arkadaşlar. Bu konuyu çok sevdim çünkü tam bir kitap kurdu olarak kendimi ifade edebilirim. Çok seviyorum kitap okumayı. Kitap okuma alışkanlığı kazanmanın da çok kıymetli olduğuna inananlardanım. Hem bugün bu videoda bir bakalım neden bu kadar kıymetli kitap okumak, hem de biz bu alışkanlığı nasıl kazanırız, onun üzerine muhabbet etmiş olalım. Her zaman gibi formatım kesme olmadan baştan sona sizinle sohbet etmek olacak. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. İlk olarak şunu söyleyebilirim size. Kitap okuma alışkanlığını kazanmak için öncelikle zevk aldığınız alanlara bakmanız gerekiyor. Bu ne demek oluyor? Mesela siz polisiye sevebilirsiniz, fantastik sevebilirsiniz, belgesel, biyografik tarzda bir şeyler sevebilirsiniz. Önce bunu belirlemeniz gerekiyor. Yani ben hangi alanlara ilgi duyuyorum? Eğer ilgi alanınız üzerinden okumalara başlarsanız bu sizin için daha keyifli bir hale gelecek. Tabii şunları duyuyor gibiyim. Ya ben e, kitap okumayı çok istiyorum, çok da özeniyorum kitap okumak için. Hani elimden geleni de yapmaya çalışıyorum ama bir türlü adapte olamıyorum. Yani o metni okuyorum, bir sayfa geçiyor, ikinci sayfada aklım başka yerde oluyor. Yani ben o aklımı nasıl toparlayacağım? Yani nasıl odaklanıp o kitabı baştan sona okuyacağım diye çok fazla soru sorduğunuzu biliyorum. Ve bunun cevabı da şu arkadaşlar. Bu bir an, bir anda kazanılan bir durum değil. Aşama aşama kazanılan bir durum ve e, emin olun e, kitap okuyan insanlarda da her zaman o okuduğunu tam anlamıyla anlayamama halleri olabiliyor. Günümüz sisteminde ne yazık ki biz o kadar fazla alıştık ki e, çok kısa videolar izlemeye, hemen bir şeyin hap bilgisini almaya. Bundan dolayı da kitap okumak demek bir emek harcamak, bir mesai harcamak demek oluyor. Onun için de insanlara çok zor gelebiliyor bu süreç. Öncelikle şunu söyleyeyim. Keyif aldığınız ve sevdiğiniz bir bölümden başlarsanız bir filmi izlemek gibi düşünün. Kitabı okuduğunuzda da o tür üzerinden daha keyif alıcı bir hal kazandırabilirsiniz buna. Peki biz bunu yaparken nasıl yapabiliriz? Tabii en başta başladığınızda arkadaşlar çok kalın kitaplarla gözünüzü korkutmamanız gerekiyor. Yani nasıl olacak bu?
Ben, e, beş yüz altı yüz sayfalık bir kitapla başlarsam bu benim gözümü korkutur. Klasiklerle başlarsam gözümü korkutur. Çünkü alışkın değilim ve bir anda kendimi bu alana at-, atıyorum. Ancak ben böyle kısa, net, m, yetmiş sayfalık, yüz sayfalık kitaplarla başlarsam ve alışkanlık haline getirirsem zaten bunun ardından devamı da gelir diye düşünmeniz gerekiyor. Bunun için de ikinci seçenek şu olabilir. Mesela etrafınıza bakın. Çok fazla konuşulan kitaplar olabilir. Böyle duymayan artık yoktur diyebiliriz bu kitaplar için. Örneğin Kürk Mantolu Madonna. Şarkıcı Madonna'nın hayatını anlatan. Şaka yapıyorum sakın. <laughs> Öyle bir şey yok. E, Kürk Mantolu Madonna mesela Sabahattin Ali'nin çok duyarsınız. Sabahattin Ali'yi de çok duyarsınız. Kafka'nın Dönüşüm kitabı. Çok fazla duymuşsunuzdur ya da Kafka'nın kitaplarını. Bunun gibi bir sürü ince kitaplar var. Bu açıklama bölümünde, pardon yorum bölümünde demem gerekiyor. Instagram'la karıştırmayalım. E, yorum bölümünde sizler de bu tarz benzer kitapları tavsiye ederseniz diğer gören arkadaşlar için de çok verimli olabilir. Aklınızda bulunsun. Bu ince kitaplarla başlarsanız arkadaşlar, e, gözünüzü korkutan bir sayfa sayısıyla karşılaşmayacaksınız. E, bir de bunun üzerine, e, bu çok popüler bilinen kitaplar olduğu için de okuduğunuzda birazcık daha sohbetler geçtiğinde veya konu ne olduğunda az çok sizin de fikriniz olmaya başlayacak. Peki biz bu kitabı aldık elimize. Kafka'nın Dönüşüm kitabını aldık. Hatırlıyorsam, e, yanlış olmasın, yetmiş iki sayfa olması gerekiyordu. Şimdi bu kitabı biz elimize aldık arkadaşlar. Okuyoruz. Birinci sayfadan sonra bir durduk. E, gitmiyor okuma. E, algım işte bir şekilde başka yöne kaydı. Ne yapıyorum? Kitabı kenara bırakıyorum. E, mesela dikkatimi çeken, ya bu kitap üzerine kimler ne yazıp çizmiş? Bir hemen internetten araştırabilirsiniz. E, yorumlar neler olmuş? Onlara bakabilirsiniz. Sonra kitabı koyarsınız. Ardından bir şeyler yaparsınız. Sonra tekrar ama kitaba dönün. Böyle görev tanımı gibi düşünün. E, bunu illa bir günde bitirmenize, bir haftada bitirmenize gerek yok. Ama bilin ki ben bu kitabı aldım. İşte en fazla da bir ay olsun. Ben bir ayda bu kitabı okumaya çalışacağım. E nasıl olacak? Bir gün bir sayfa, bir gün bir sayfa, bir gün bir sayfa diyeceksiniz. Sonra bakacaksınız ki ya konu sarmaya başladı. Acaba bir sonraki sayfada ne olacak diye ve devam edeceksiniz. Aslında bunun için yapacağınız şey şu. Gerçekten istikrar sağlayacaksınız. O kitap üzerinden onu bitirmeye çalışacaksınız. Bu çok zor bir şey olmayacak arkadaşlar. Bunu keyifli hale şu şekilde getirebilirsiniz. Mesela diyelim E, kahve içmeyi çok seviyorsunuz ya da çay içmeyi çok seviyorsunuz. Ben genelde kahveci bir insanımdır. Kahvemi alırım, çok güzel bir ortam hazırlarım kendime. Ya bir mekana giderim ya da evde kendim yaparım, bu mekanı oluştururum. Ve ardından kitabımı çıkartırım. Tam anlamıyla kendime bir keyif alanı oluşturup kitabı okumaya başlarım. Keyif alanı oluşturursanız o huzur veren alanda o kitaba adapte olabilirsiniz. Bir de şunu lütfen unutmayın. Kitap okumak size çok yarar sağlayacak. E, hatta birkaç gün önce yine Instagram üzerinden sizle paylaşmıştım. Sussex Üniversitesi'nin yaptığı araştırmaya göre altı sekiz dakika arasında e, kitap okumanız yüzde altmış beş yüzde yetmiş gibi bir oran olması gerekiyor. Sizin stres oranınızı azaltıyor. Bu çok yüksek bir, e, ne derler, çok yüksek bir orandır. Onun için hani siz kitap okuduğunuzda aslında o rahatlama alanını da sağlamış oluyorsunuz kendinize. Bazıları abartılıyor gibi bir cümle kullanmış olsa da bence kesinlikle doğru. Ve bir noktada da e, araştırma ilerlediğinde de söylenen şey şu: antidepresan ilacı etkisi bile verebiliyor diye, bir antidepresan gibi geliyor size diye. Ve bu çok kıymetli bir şey arkadaşlar. Kendinizi rahatlatacaksınız. E, düşünebiliyor musunuz? Birçok gün içinde stres yaşıyorsunuz, sıkıntı yaşıyorsunuz ve kitap okuduğunuzda, ona belli bir noktada zaman ayırdığınızda bu stres oranınız azalmaya başlıyor. Bir de dikkat edin, çevrenizde e, kitap okuyan insanlarda çok fazla agresiflik görmezsiniz. Ha, eleştiri olur. Eleştirmeyi seven büyük bir kitle de var. Hani okuyup yazıp çizenler arasında. Ancak böyle çok yoğun tepkiler veren, çok abartılı duygular yaşayan çok az insana denk gelirsiniz kitap okuyup. Çünkü kitap gerçekten insanları sakinleştiriyor. En fazla da düşünme olanağı sunuyor size. Yani bir olaya karşı daha sakin bakabiliyorsunuz. Çünkü kitap okumak demek bir şeye odaklanmak demek arkadaşlar. Düşünün, e, siz bir şeye odaklandığınızda her şey flulaşıyor. Sadece metin ve siz oluyorsunuz. Ve bu noktada sadece bakmanız gereken bir metin olduğu için odağınızı tek bir yöne çevirmiş oluyorsunuz. Bu o kadar kıymetli bir şey ki gerçekten size, beyninize, fikrinize, yorumlama yeteneğinize çok şey katıyor. Zaten araştırmalar yine gösteriyor. Sizler de bakabilirsiniz. Kelime dağarcığımızda, cümle kurma biçimlerimizde yine okuduğumuz kitaplar üzerinden şekilleniyor. Bazen şey yapıyoruz, işte ben bunu okudum ama bu kitap bitti, işte yıllar geçti, ben hatırlamıyorum ki okuduğum şeyi. Siz hatırlamayabilirsiniz ama arka tarafta size kazandırdığı o kadar çok şey var ki Kelime dağarcığınızı oluşturma biçiminiz bile, üslubunuz bile buna göre şekillenebiliyor. Onun için kitap okumayı hafife almayın. Kitap okumak size çok şey katacaktır. Ancak kendinizi de zorlamadan, dediğim gibi zevk alın. Ya çocuk kitapları bile okuyabilirsiniz. Ben şahsen yine devam ettiğim bu süreçte bir sürü kitap, akademik kitapları devirsem dahi, e, dahi ardından şey yapabiliyorum. Çocuk kitapları okuyabiliyorum. Bu çok kıymetli bir şey. Yeter ki keyif alın, yeter ki kendinize zaman ayırın. Mesela bu ikinci, üçüncü olması gerekiyor. Üçüncü madde şunu söyleyebilirim size. E, kendinizde mesela bir yerden bir yere gideceksiniz. İstanbul örneğinde çok vardır metro ve diğer ulaşımları çok kullanırız. Otobüs de olur, başka şehirler üzerinden de düşünebilirsiniz. Bir yerden bir yere gittiğinizde zaten bir vaktiniz gidiyor yolda. E, karşılaştığınız olaylar ya bir uğultu oluyor ya bir kalabalık oluyor. Hani o noktada bazen müzik ve film izlemeyi tercih edebiliyorsunuz. Bunun yerine kitap okumayı deneyin. Düşünebiliyor musunuz? Metrodasınız, kalabalık bir alan ve siz tak bir kitap açtınız. Bir anda o hikayeye ışınlanıyorsunuz. Bambaşka bir dünya yaşıyorsunuz orada ve artık bulunduğunuz yerin bir önemi yok. Siz bambaşka bir dünyanın hikayesini yaşamaya başlıyorsunuz ve o süreyi daha kaliteli bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Zaten bittiğinde de böyle bir huzur, bir sakinlik içinde de yolculuğunuza devam etmiş olacaksınız. Ve bu noktada bunları söylemişken aklıma geldi. Ee, biz şimdi ben Ezgi Büşra olarak bu dünyada bir hayat yaşıyorum. Kendi hikayelerim oluyor ve devam ediyorum. Ama kitaplar bize bambaşka hikayeler de e, ortaya atıyor ve o hikayeler üzerinden siz bir sürü hikaye yaşıyorsunuz, bir sürü hayat yaşıyorsunuz. Başka kültürler keşfediyorsunuz, başka insan karakterleri keşfediyorsunuz. Bu o kadar kıymetli bir şey ki siz tüm hayatınız boyunca kendi hikayenizi bu kadar biriktiremeyebilirsiniz. Ama e, okuduğunuz kitaplar üzerinden bambaşka dünyalar oluşur. Mesela İnce Mehmet kitabı dört ciltliktir. Ee, inşallah o sürece de geleceksiniz. Mesela o kitabı okuduğunuzda da Mehmet'le birlikte dağ taş bayır geziyorsunuz. Kafka'nın Dönüşüm kitabını okuyorsunuz. Bir böcek olarak uyansaydım ve böyle bir yaşam içinde olsaydım ne yapardım gibi düşüncelere dalıyorsunuz. Bunun gibi bir sürü bambaşka hikayeler içinde bambaşka karakterlerin hayatlarına bürünüyorsunuz. Tabii okurken bir de tahayyül ediyorsunuz. Karakterleri siz kendiniz şekillendiriyorsunuz gözünüzde. Onun için daha özel oluyor sizin oluşturduğunuz şey. Arkadaşlar, kitap okumak sizle kitap arasında özel bir bağ oluşturmak demek. Kendinize vakit ayırmak demek. Bakın, bana şunu söyleyebilirsiniz. E, Storytel gibi böyle başka uygulamalar da var. Hani bunları önerir misiniz? Sesli kitap üzerine e, bir sürü yer var. Bunları dinlesek de aynı şey olur mu? Benim fikrimce olmaz. Çünkü siz orada dinlerken Yolculuk yapıyorsunuz, işte başka uyarıcılar var. Yolu görüyorsunuz. Diğerine belki bir diğer bir eylem, bir olay olduğunda ona cevap veriyorsunuz. O bir yandan devam ediyor. Ama arkadaşlar kitap okumak böyle bir şey değil. Kitap okuduğunuzda sadece o olan şeye odaklanmanız gerekiyor. Zaten kıymeti de orada artıyor. Sadece odaklanıp onları okumanız gerektiği için bir vakit ayırmış, bir mesai harcamış oluyorsunuz. Ve diğer uyarıcılardan kendinizi sıyırdığınız için de aslında kendinizle vakit geçirmek oluyor. Bu o kadar kıymetli bir şey ki bunun zevkini bir kere aldığınızda, tattığınızda emin olun daha fazla bunun için çaba sarf edeceksiniz. Çünkü kitap okumak bizde gerçekten kendine ait bir zaman oluşturmak anlamına gelir. Onun için arkadaşlar kitap okumayı da bu alışkanlığı kazanma çabasında hafife almayın. Sizin hayatınızda o kadar güzel etkileri olacak ki ben sonsuz inanıyorum size. Ve bu ufak maddeleri uygulayarak, birçok araştırma yaparak da zaten bu alışkanlığı kazanırsınız. Ve şöyle bir dipnot da verebilirim sizlere bu videonun içinde. Diyelim ki bunu bireysel yapamıyorum ben. Ardından şunu yapabilirim. Arkadaşlarımı organize edebilirim. Arkadaşlarımla birlikte bir e, kitap okuma kulübü oluşturabilirim. Bu illa çok kalabalık olmasına gerek yok. iki üç kişiyle oluştururum ben bunu ve bu iki üç kişiyle birlikte aynı kitaba bir süre veririz. Deriz ki bir hafta. Bir hafta biz bu kitabı okuyacağız diye. İster bir günde oku, ister bir haftada oku. Ardından o insanlarla konuşup sohbet edeceğini bildiğin için aslında o kitabı daha fazla okumak isteyeceksin. Böyle teşvik edebilirsiniz kendinizi. Ya da bunun yanı sıra bir hazır olan bir kulübe dahil olabilirsiniz ve bunun üzerinden devam ettirebilirsiniz kendinizi. Yani sürekli bir aktivite içinde olabilirsiniz kitaba dair. Emin olun bunların hiçbir zararı yok ve siz bunu yaparken bir başkasına katkı sağlamıyorsunuz. Tamamen kendinize katkı sağlıyorsunuz. Hayal dünyanız genişliyor, kelime dağarcığınız genişliyor, kendinizi ifade etme biçiminiz artıyor. Farklı hayatlar, farklı hikayeleri yaşıyorsunuz. Tek bir hayat içinde bu çeşitliliği kazanıyorsunuz ve buna benzer bir sürü şey ve bir de antidepresan etkisi var ki belki şu an günümüzde en çok arzu edilen şeydir stresi azaltmak ve bunun da bir şekilde karşılığını buluyorsunuz kitap okurken. Onun için ben size güveniyorum. Siz de kendinize güvenin ve arkadaşlar inanın kitap okuduğunuzda, bu alışkanlığı kazandığınızda bambaşka bir insan olacaksınız. Ve e, kapatmadan önce şunu da söylemek isterim. Lütfen aşağıda önereceğiniz kitaplar olursa Tavsiye edeceğiniz kitaplar olursa, yorumu okuyan çok fazla arkadaşımız var. Onlar için de çok etkili olur. Lütfen onları da yazın. Bu etkileşimi arttıralım. Kitap okuma alışkanlığını daha fazla nasıl arttırabiliriz? Fikirleriniz olursa lütfen yine aşağıda verin, aşağıda yazın ve bu bizim için çok kıymetli olacak. Belki de hepimiz gelişeceğiz sizin yazdığınız şeylerle. Ve son olarak eğer kanalıma hala abone olmadıysanız lütfen abone olun ve bu videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.